Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte geometrik cisimlerle ilgili şeye bakacağız. Burada kalem göremiyorum da. Evet. Geometrik cisimler ile ilgili arkadaşlar konuya bakalım. Formül bir üçgen prizmanın, küpün, altıgen prizmanın, beşgen prizmanı, köşesini, yüzeyini, yan alanını, ayrıtını, kenarını nasıl bulacağınızı göstereceğim. Mesela köşe arkadaşlar, burada kalem olsaydı gösterirdim de bir saniye bir kalem bulayım. Evet arkadaşlar, burada gereği yok şimdi. Çünkü yapılışı var. Köşesi mesela 2n ile buluyoruz. N nedir arkadaşlar? N mesela dörtgen, üçgen, ikigen, dörtgen, üçgen, beşgen var ya. Beşgen mesela 5 ile n yerine n yerine 5 yazıyoruz. 5 kere 2 10 tane köşesi var. Yüzeyine bakarsak bu prizma için geçerli arkadaşlar. Yüzeyine bakarsak 5 artı 2'den 7 tane yüzeyi var. Yan yüzeyi 5 tane yan yüzeyi var. Ayrıt kenarı da 5 çarpı 3'ten 15 tane kenarı var. Küp. Köşe n çarpı 2'den 4 çarpı 2 8. Yüzey n artı 2'den 4 artı 2 6'dır. Saydığımızda aynı şekilde. Yan yüzey 4'tür. Kenarda 3n'den 4 çarpı 3'ten 12'dir arkadaşlar. Devam edelim. Altıgen dik prizma ise 12 tane köşesi, 8 tane yüzeyi, yan yüzeyi 6'dır. Yan yüzeyi 6'dır. Kenarı da 6 kere 3 18'dir arkadaşlar diyoruz. Devam edelim. Beşgene bakarsak 2n'den 5 kere 2 10, 5 artı 2'den 7, 5'ten yine 5, 5 kere 3'ten 15 arkadaşlar. Üçgen dik prizmadan arkadaşlar bakarsak 3 kere 2 6, 3 artı 2 5, n'den 3 ediyor. 3 kere 3'te 9 tane var. <clears throat> Silindire bakarsak, silindirde biraz kalalım bakalım işte. Yani anlatayım silindirin. Silindirin taban alanı, yan alanı, yüzey alanı ve çevresinin formülü verilmiştir. Taban alanı 2 pi r kare.
Yan alanı 2 pi r çarpı yükseklik. Arkadaşlar. Yüzey alanı taban alanı artı yan alan. Yüzey alanı yüzey alanı denilebilir. Mesela yan alan dikdörtgenin alanı, taban alanı iki tabanının alanını vermiş burada bize. İki tabanın alanını verdiği için pire kare aslında ama iki pire kare diyoruz biz. İki tane taban alanı olduğu için. Yüzey alanında dikdörtgende taban alanı yani 2 pire kare artı 2 pi r h diyoruz. Çevresi de 2 pi r diyoruz. 2 pi r çevresi. Hacmi de 2 pi r h. Hacmi de arkadaşlar 2 pi r 2 pi r kare yok pi r kare çarpı h'tır arkadaşlar. Taban alanı çarpı yükseklik hacmi verir. Hacim ve yüzey alanı sorulur size arkadaşlar. Baş çevre sorulmaz. Çevre ne alakaysa artık. Tamam mı arkadaşlar? Devam edelim. Bitti arkadaşlar. Başka slayta geçelim. Bu böyle video olmayacak tabii ki de başka slayta geçelim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar bakalım. Dik prizmaya bakarsak küp mesela bir dik prizmadır. Dikdörtgen prizması, kare dik prizma, beşgen dik prizma, altıgen dik prizma. Öncekinde şey yapmıştık, birazcık bakmıştık sadece. Temel elemanları ise köşe, taban, yükseklik, yanal, yüz ve ayrıttır. Üçgen dik prizmasında gene bunlar vardır arkadaşlar. İki tane tabanı vardır. Üç tane yanal yüzü vardır falan. Bunları da biliyorsunuz. Bakabilirsiniz istiyorsanız. <clears throat> Açınımlar en önemli konu arkadaşlar. Açınımlar. Üçgen dik prizmanın açınımı böyle şekildedir. Bakın şu şuraya denk geleceği için şuna şu bir. Şu da şuraya denk geleceği için şuna şu bir diyeceğiz arkadaşlar. Hatta ben bir çizmek istiyorum. Şu, şu bir arkadaşlar. Tamam mı? Şu da kırmızıyla çizdiklerim bunlar aynı.
Şunlar da eşit diyoruz arkadaşlar. Şu farklı, şu da farklı. Şunlar da farklı diyoruz arkadaşlar. Şunlar da farklı bu çizdiklerimde. Tam böyle üçgen prizmayı anlamış oldunuz. Tamam. Şimdi kare prizma var. Şunlar hepsi eşit edecek. Şunlar da aynı şekilde hepsi eşit olacak arkadaşlar. Tamam mı? Şunlar da aynı şekilde hepsi eşit olacak. Şunlar da kendi arasında eşit olacak. Açınımlar pek çıkmayabilir arkadaşlar bu sene. Küp de direkt hepsi dikdörtgenler prizmasında da 3 tane farklı kenar var arkadaşlar. Şunlar birbirine eşit. Tamam. Şunlar da kendi aralarında birbirine eşit arkadaşlar. Şunlar da. Tamam mı? Çünkü buradan gideceği için ay oraya yanlış değil mi? Sarılardan devam ediyoruz. Şu sarılar da birbirine eşit. Şunlar da çünkü bu bunun üzerine gelecek. Şu kenar çizdiğim kenar şu kenarın üzerine gelecek. Şu kenar da aynı şekilde o kenarın üzerine gelecek diyoruz. Ve de diğer yanan kenarlar da var. Onları da biliyoruz. Altıgeninkini de böyle görmüş olun arkadaşlar. Silindir yarıçapı, eksen, yanal yüz, yükseklik, ana doğrusu, şu ana doğrusudur. Bakın taban. Bunları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir sorduğunda eksen şu, ana doğrusu şu gibi bilmek gerekiyor. Bunları da arkadaşlar, tamam mı? Evet. Açınımı dediğimizde böyle, ya yüzey alanı dediğimizde söyledik. Taban alanı iki tane taban alanı pi kare, yan alanı 2 pi h. Şurası 2 pi r, şurası da h ettiği için 2 pi r kare artı 2 pi r h. Bu da toplam yüzey alanıdır arkadaşlar. Okey mi? Hacmi ise pi r kare çarpı h hacmine eşit oluyor arkadaşlar. Çözümü böyle şekildeymiş. Örnek, bunun da çözüm böyleymiş.
Ha, şimdi piramite bakalım arkadaşlar. Piramitteyiz şu an. Üçgen dik piramit, kare dik piramit. Üçgen kare nasıl isim veriyoruz? Bakın şuradaki taban alanlarını görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şurada kare. Şurası dikdörtgen. Şurası beşgen. Evet. Burası da beşgen. Orası da dikdörtgen diyoruz. Taban alanlarına bakılarak isimleri verilir. Dik piramidin temel elemanları tepe noktası, yanal yüz, yükseklik şurasıdır. Taban, alt yer, ayrıt. Gene aynı şekilde köşede şurasıdır diyoruz. Üçgen, kare. Orada var mı? Tamam. Üçgen bir tabanı vardır. Üç yanal yüzü n. Kaç tane oldu? 4 yüzü vardır. Toplamda 3 artı 1, 4 köşesi 3 artı 1'den. 5 köşesi yok mudur? Orası da tepe noktası. Devam edelim. Kare dik prizma, kare dik piramit.
Tabanı karedik piramide geçtik. Tabanı vardır bir tane. 4 yan yüzü vardır. 5 yüzü vardır. 5 köşesi vardır. Yine aynı şekilde. Ha doğru. 4 köşesi var üçgeninde. 3 tane tabanda, bir tane tepe noktası, o da köşe sayılıyor. Tamam. 8'de ayrıtı vardır. 2'den yani çarpı 2'den. Açınımları bu şekildedir. Zaten kolaydır. Düzgün dört yüzlü. Bütün yüzeyleri eşkenar üçgen dolan piramide düzgün dört yüzlü denir. Ha. Karedik piramit ise eş ikiz kenar üçgenlerdir. Bunlar da dikdörtgen karşılıklı yanal yüzeyleri birbirine eş ikiz kenar yüzeylerdir. Bunları bilmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi piramitleri bitti ya. Piramitler bittiğinde koni geliyor. Şimdi koni tepe noktası, bak ana doğrusunu bilmek gerekiyor. Ana doğrusu çıkıyor. Yanal yüzünü bilin. Bakın şurada yanal yüzü. Alanını bilirsiniz arkadaşlar aslında. Burada hacim var mı? Hacim yok. O zaman hacimde yok diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Hacimde şeyde yok. Yani olsaydı verirdik. Yani ana doğru orasıdır. 5 santimlik ana doğru, 3 santimlik ora. Dikey iniyorsa arkadaşlar şöyle 5 santimlik bura 3 ise şurası da 4'tür arkadaşlar. A5 3 tamam mı? Aynı şekilde orası da yüksekliği de yani ekseni de 4'tür diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bir koninin açınımı böyledir. Belki bunun şeyini bulabiliriz arkadaşlar. Onun adı nedir? Merkez açısıyla şu açıyla arkadaşlar merkez açıyı bulduk ya. 216 360 çarpı buranın toplam alanı nedir? 5 santim ya burası arkadaşlar. 5 santim ya.
5 santim. Dairenin alanı neydi arkadaşlar? Pi r kareydi değil mi arkadaşlar? Pi r kareydi dairenin alanı. Pi r kare 216'da 360 diyerek pi 3 diyeceğiz. R kare, R'yi biliyoruz 5 santim. Öylelikle dairenin alanını bulmuş oluruz arkadaşlar. Pi r kare ile taban alanını bulmuş oluruz. Yani silindir örnek vermiş gibi olursak. Burası da 2 pi r'ye eşdeğerdir. R bölü A da budur demek istiyor bu da. Yani 5, 3 bölü 5. Ha, şu güzel bir şu önemli arkadaşlar. Şu önemli. O noktası verilen dik koni taban merkezi budur diyor. Pi 3 alınız diyor. Evet. Böyle yapın, sonra 4'te arkadaşlar kaç santim olduğunu bulursunuz. Kaç santimetre kare olduğunu bulursunuz. Koni de böyledir arkadaşlar. Piramit de böyle. Silindir ve prizmadır. Geometrik cisimler bu kadardır arkadaşlar. En son ünite. Başka bir şey de yoktur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyor.